Bugün sizlerle birlikte Photomaly Demo oynuyoruz. Yanda güneşler gözüme çarparken sizin için video üretiyorum. Ne alakam diyor olabilirsiniz. Bugün Photomaly Demo oynuyoruz. İndirmemişim oyunu. Bir <laughs> saniyenizi isteyeceğim. Burada diyor işte jumpscare falan. Jumpscare'den korkacaksak burada ne işimiz var? Photomaly. Hocam ses çok yüksek. Fuck is that? Ee, Türkçe her dil var. İşte gerçek gerçek yapımcı, gerçek yap. Yeni oyun.
Day one.
Arka sokaktaki sigorta kutusunu aç. F ile el feneri. Lan yazdığı şeyi okuyamadım. El feneri açmak için F tuşuna bas. Ay. Bu ne kanka? Mağarada mı yaşıyorum? Bu ne karanlık lan? Sus be. Tamam şimdi. Ben dükkanda mı yaşıyorum lan? Ben buradan kalktım. Ve fotoğrafçılığa <laughs> başlıyorum. Neyse kapıyı kapatalım. Ne oluyor? Neredeyim ben? Ha, dışarısı şurası galiba. Free Candy yazan arabaya ben koşarım aga. Aç kapıyı, bu kapıyı da aç. Aç, ben gireceğim. Bu sigorta galiba. Kayıp. Kayıp ilanı varmış. Hocam bu babam lan. Devam edelim. Oğlum ben ışığı açmadım mı? Ben sigortayı açmadım mı? He. He. Tamam. Hocam dükkanı açmadan önce temizlemen lazım dedi. Ee, babam ben küçükken bu odaya girmemi istemezdi. Acaba içeride ne var? İnan bilmiyorum. Babamın cesedi var. Ne oluyor? Buranın da ışığını açalım. Burada ne var? Buranın da ışığını açalım. Her yerin ışığı açık. Her yerin kapısı da açık kalacak. İsteyen istediği yere girebilir. Yapacak bir şey yok. Bizim dükkan böyle. Hocam ben temizlik hastası bir adamım. O yüzden hemen silelim. Masayı da süpürelim. Şurayı da temizleyelim. Şimdi galiba bitti. Ben bunu nasıl bırakacağım? Açalım. Hoş geldiniz. Gelin arkadaşlar. Fot- fotoğraf makinemiz burada. Zarf. Zarf ne alaka? Radyo. Bizim bilgisayar. Aha. Ha ha ha. Temizle. Dur. Bir şey çizmem lazım. Çok önemli. Hocam hoş geldiniz. Uzun zamandır bu dükkandan yeniden açılmasını bekliyordum. Yakışıklı çıktığım bir fotoğraf çektir çektirmek istiyorum. Ampul niye gidiyor bu? Hocam ne diyor? Müşteriye uygun fotoğraf çekmek için yerdeki işareti konumunda durun ve kamera modundayken doğru rotasyon ile müşterinin fotoğrafını çekin. Eğer geçerli bir fotoğraf çekiyorsanız sağ üstteki yeşil ikon görünür. Tamam.
Pozu kes am. Hocam bana ne diyor? Ee, baskı ölçüsü üç çarpı dört. Baskı adeti üç yatay. Tamam. Şu şekilde çekelim. Ee, çek. Yürü lan. Umuk. Enseyi şapalığa koyacağım. Fotoğrafları bilgisayara aktarmak için elinizde fotoğraf makinesini tutarken bilgisayar ile etkileşime geçin. Yazdırdığınız fotoğrafları zarf koymak için elinize zarf tutarak fotoğrafları etkileşime geçin. Tamam. Bununla buna tıklayacağım. Ee, evet dedim. Dosya aktarımı tamam dedi. Fotoğraflar. Ee, ayarla ne? Holy shit man. Holy shit. Neyse dur. Yazdır diyeceğim. Ee, boyut üç bölü dört. Kopya üç. Renk siyah. Siyah zaten seçemiyoruz. Başlat. Çıkalım hocam. Ben size hemen veriyorum fotoğraflarınızı. Allah. Eyvallah, paramı verdi. Makinemiz fenasal yalnız. Götümün izi çık. Ben bir tuvaletimi yapayım o zaman. Kapı açık bir şekilde. Banyo da var. Oğlum buna, bu ne lan? Yemek yiyecek yerim yok ama. <laughs> Çok güzel. Hoş geldin bayan. Ne istiyorsunuz? Pasaport başvurusu yap yaptıracakmış. Bunun için uygun bir fotoğraf çeker misiniz? Tabii ki de çekelim. Tamam. Çektim galiba. <laughs> Tamam. Durun. Bir saniye. Bekleyin. Eğilme yok mu oyunda? Eğilme yok oyunda. Neyse. Kal öyle. Zınk. Böyle bir fotoğrafçılık yok. Bak kimse de göremez. Bunu yazdır. Ee, iki, üç, beş adet. Hemen renkli baz bastırdım. Geliyor. Lan üç kez E S C bastım. Zınk bir, zınk iki, zınk üç. Spawn oluyorlar. Yazıcıdan da çıkmıyor. <laughs> Al yürü. İşine bak. Oğlum enseye şapalak koyar. Hocam dışarısı da. Holy shit. Galiba bu arkadan. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çöpün içindesin biliyorum, biliyorum. Yokmuş. Kaçtığını da biliyorum. Neyse, neyse, neyse. Hala korkunç. Ne oluyor lan? Ananı arvadı. Ne yapıyorsun? Ay yaş buradan nasıl çıktı? Aa bu şey lan. Kay Ben oturup kendi fotoğrafımı çek. Kayıp ilanıma kötü çıktığım bir fotoğraf basmışlar. Daha düzgünü çekmek istiyorum. Hey yo! Yürüyüşke. Pozum bu mu? Ver lan fotoğraf makinesini. Zunk. Oğlum üzerime üzerime gelme.
Beni ittiriyor. Vay o. Evet. Fotoğraflar. Yazdır. Adam ölçüleri nereden biliyor? dört altı. dokuz tane mi? Zaten dokuz tane basabiliyorum max. Şu fotoğraf bende kalmasın da delil olarak. Ah. Oh be. Çok ses yapıyorsun. Veriyorum veriyorum bekle. Parayı vermezsen seni döverim ama. Şu şuracıkta çıkmadan döverim, yumruklarım. Allah bullak olursun bak, daha kötü ol eder. Heh, verdi paranı, tamam. Peki bir şey diyeceğim. Bu arkadakiyle bir şey yaptı mı? Aç kapıyı. <laughs> Lan yapıştırmış gerçekten ya. Salak lan bu adam. Kim geliyor lan? Oh my god. Aa, beni sıkıştırdı lan. Onu ne var lan? Hepiniz aynı birbirinize benziyorsunuz. Yeni bir albüm çıkartıyorum. Albüm kapağı için poz ver verirken fotoğrafımı çek. Tabii. Gel bakalım. Kapıyı aç. Geç bakalım, geç bakalım. Düzgün bir poz. Kanka. Nah mı çekiyorsun? Or çekiyorum. Kal öyle, kal öyle. Kal öyle. Ka- kal öyle, kal öyle. Zunk. Bak kimse de görmezsin. Yatay dikey çektim galiba. Yazdır. üç dört dört tane. dört tane başlat. Hocam çok yakışıklısınız bu arada. Ee, elli Cent'le alakanız var mı? Buyurun. Allah'a emanet. Geliyorum, bekle, bıçaklayacağım seni. Beni kapıda sıkıştırmak lan. Gene sıkıştırdı bak, Allah'ım ya. Holy shit. Müşteri olarak geldi bir de. İş başvurusunda kullanabileceğim bir fotoğraf çekinmek istiyorum. Peki koltuk altında ameliyat mı oldum ben? Bir tane istiyor, dört altı. Ya or Işığı nasıl kapattın, buradaydın ya? E Kral evime girdi ya. Hani ben bir saniye bekleyin. Bir saniye izin istiyorum sizden. Hop buradasın. Yokmuş. O arkada. O arkada. Aç kapıyı. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Hocam oh my god. Bu yakışıklılık ne peki? Okuldaki arkadaşım fotoğraflarında gözükmediğimi iddia ediyor. Onlar kanıt olarak fotoğraf sunmalıyım. Ya gözükmüyorsa? Pa- parmağı öyle zan. Zınk çektim. Allah'a emanet, geç. Yürüyüşünü. Hocam bu arada senin fotoğrafı yapacağım arka plan. Hop zınk. Ayarla yazdır. Zınk zınk. dört altı speedrun yapıyorum. Bu adam delirmiş olmalı. Bilgisayar mağazadan kullanarak zarf sipariş edebilirmişim. Zarfım bitmiş. Buyurun. Ver lan para. Tamam. Mağaza nerede? Lan tamam, kapı softbox'mış. Arka plan bunlar değil. Zarf. Kağıt derken. Bu ne? Neyse. Kaç param var benim bu arada?
Evet eminim. Evet eminim. Evet eminim. Ne oluyor? Amma gelme arkamdan. Ya bir saniye bekleteceğim. Kusura bakmayın. Dışarı çıktığımda niye böyle bir iğrenç bir ses geliyor? Hop. Bunu da koyalım. Gitme lan. Bir tane de kapıyı da kilitleyelim hocam arkamızdan. Güvenlik güvenlik her şeyden önemli. Şurada dursun. Hocam hoş geldiniz. Karımı çok özlüyorum. Onun için bir fotoğraf çektireceğim. Bir gün yeniden kavuşursak onu gör, ver, ona vermek istiyorsun. Hocam eyvallah. Hocam bir tık korktum. yetmiş kilogram varmış lan, şurada yazıyormuş lan, ben ne mal adam. Holy shit man. Evet bir kadın görüyorum. Hayır. Bir an sizi birinize benzettim mi? Evet bir kadın görüyorum. Her şeyi dile getirmek bir, bir sorun olabilir mi? Nasıl yani? Ne gibi bir sorun olabilir? Kadın git. Kadın git. Kadın git. Kadın git. Gelme. Gel. Oğlum tekmeleyeceğim şimdi karı. O zaman ayarlarım ben aga. Evli çifti. Mutlu etmek. Oğlum ikisi de gidiyor ve eşşoğlu eşekler ya. Yatacağım mı? Zınk. Uyurum ben aga. Hiç de umurumda olmaz.
Day two.
Su. Benim süpürge neredeydi burada? Ha, fırçalamam gereken hiçbir yer yok beta. Dükkanı açmam gerek. Görev ver bana. Dükkanı açalım o zaman. Şurada bir, bir şey gördüm de. Ne? Hadi ne? Ulan ne oluyor? Paranoya oldum. Oh my god. Evli çifte karşı ot. Holy shit. Bunun yüzünü ben sansürleme. Dükkanı kapattı. Yüzün niye sansürlü oğlum? Soru sorma ve sadece beni dinle. Dün gece bazı şeylerde şahit olduğunu biliyorum. Hiçbir şeyde şahit olmadım. Ben dün yoktum. Daha bugün doğdum. Yapacak bir şey yok. Bu dükkanın eski sahibi babam bizimle birlikte çalışırdı. Şimdi sıra sende. Abi yüzün niye sansürlü? Ve yüzünü anlayabiliyorum yani. beş tane pikselden anlayabiliyorum. Bu anahtarı ve film rulosunu al. Filmlerin basılmış halini almak için geri geleceğim. Benden veya konuştuklarımızdan kimseye bahsetme. Yakında yeniden görüşeceğiz. Ka- açtım mı lan? Va vay. Ha, cansız manken mi? Cansız manken mi? Dur ama bir şey yapıyorum şurada. Ne yapacağım? Ben dinlemedim ki. Ne var lan? Kimliğimi yeni yenilemem gerekiyor. Uygun ölçülerde fotoğraf verir misin? Vermiyorum. Öyle bak. Ya bu kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Oğlum sandalyenin ucunda oturuyor. Taklatman lazım senin. Hocam koltukta kol dayaması yok. Nasıl öyle oldu? Tamam. Oğlum seni bıçaklarım.
Ne var lan? Yeni yıl ajandam için bazı fotoğraflar çekin çektim. Bunları geliştirir misiniz? Lan, tamam. Kalsın burada. Ya şimdi mi istiyorsun? Ay am. Karı şimdi istiyor ya. Koy. Abi ikilik mi yer var? Ha, buraya koyacaktım. Pardon. Pardon. Kafa karıştı. Seni aldım. Buraya koydum. A aşağı gitti. Ah! Lan burası. Ha, tamam. <laughs> Buraya. Bunu al. Buraya. Hiç bakmaya gerek yok. Hiç bakmayacağım. Bakmayacağım eşyalara. Fotoğrafı incelemek istemiyorum. Buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu al buraya koy.
Elini siktiğimin pezevengi orospu.
Bunlar karının fotoğrafları galiba. Zınk zınk. Al. Lan ben, ben mal mıyım? Bunları buraya koyacağız. Kadının fotoğrafı galiba. Kadının fotoğrafı olduğu için alabiliyorum. Değil mi? Kadının fotoğrafı, evet. Bunu da alacağım. Bu yere bırakacağım. Bunu al buraya koy. Bunu al buraya koy. Bunu alacağım. Seni tekmelemek istiyorum. Var mı bir itirazın? İtirazın olduğunu düşünmüyorum. İtirazın olamayacağını düşünüyorum. Hangisi kadının? Hangisi kimin? Kafam karıştı. Kadının. Al. Para ver. Müşteri gelsin ya. Beni bununla yalnız bırakmayın. Param iyi. Param var. Bunu alacağım. Holy! Hoş geldin reisim. Kendi çektiğim fotoğrafları çok kötü çıkıyor. Sen güzel bir tane çeker misin? Çekerim. Işık gitmezse çekeceğim inşallah. Geç bakalım. Ayaklarınız ne güzel. Neyse neyse. Şöyle çekeyim de. Zınk. Ananı arvadını. Oru. Bok gibi çıktın kardeşim. Bok gibi çıktın. İttirme beni. Yaklaşma. Başlat. Yaklaşma. Sen de yaklaşma. Rahat bırakın beni ya. Bunun ışığı var mı lan? How. Adamı güzel çektim bu sefer. Ha, ışık gitti ya. Ya Rabbil alemin ya. Ananı ar. Ne var ne var? Lak lak. Gelme sakın arkamdan. Kapı kapalıydı. Nasıl çıktın ama? Dayı ne güzel yürüyorsun. Yeğenim şu zakbuka bir profil fotoğrafı koymak gerekiyormuş. Çek hele bir tane. Tam bir şive. Ya. Lan bu nasıl spor? Bu nasıl spor? Lak lak.
Koyduk bir kere ya. Ben bu çöpü ne yapacağım? Atışı gördün mü? Hop beşlik. Yok oldu. Tövbe estağfurullah. Tipi niye dümdüz ütüm bastılar yüzüne kardeşim? Ben gazeteciyim. Elimde bazı haber fotoğrafları var. Bunları kimseye göstermeden basılması gerekiyor. Lütfen bana yardım et ve polise haber verme. Polise niye haber vermiyorum? Bir, nasıl arayacağım? Ben ışığı açmayacağım. Ananı arvadı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Işık kapalıydı zaten. Aptal. Lan buraya kapatmış. Lan sen görmedin mi? Ya gider misin? Ne sen nesin cansız manken? La, la aptal. Aptal. Gazeteciyi kes. A- adam yanıma ışınlan. Bir şeyler yapacağım. Getireceğim. Sopa var benim sopa. Sopayla döveceğim seni. Dur. Kapı kilitle. Bekle dur. Sen kal lan burada. Hiç boka yaradığın yok ama. Lan sıkıştı. Lan çekil. Ver lan şu sopamı. Buraya koy. Hah, böyle girsin ona. Bakalım hareket edebiliyorum. Beynine soktum bak. Evladım hiç renkli fotoğrafım yok. Benim için renkli bir fotoğraf çeker misin? Neyse neyse bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Fotoğraf makinesine verecektim kadın. Ananı arvadını. Orrrr. İyi miyim? İyi miyim? İyi miyim? Evet, bir an bir şey gördüm sandım. Sanırım kendimi pek iyi hissetmiyorum. O kadar mı kötü çıkmışım? Hayır tabii ki de. Lütfen gidin. Lütfen gidin, beni yalnız bırakın. Sen de git lan. O zaman bir şeyler çizelim. Şimdi çizeceğimiz şey benim ta kendi olduğum logom. Zınk zınk zınk. Ardından tam tersi de. Neyse şöyle çizelim. Zınk zınk. Sonra bir yuvarlak. Zınk zınk. Sonra gözler. Bunu tam nasıl boyayacağız bilmiyorum ama. Şu lan şu. Holy shit man. Şöyle boyayalım. Yeterli, boş ver. Umursam arkamda cansız manken var. Şöyle yapalım. Sonra gözler çarpı. Burada da burun var. Arkadaşlar bu burun bu arada. Üzgün işareti değil yani. Mouse yok, burun. Ve logomu çizmiş oldum. Kaydet. Kaydettim mi? Ayarla. Holy. Oğlum kimse niye gelmiyor? Ben yatmam mı gerekiyor? Evet, yatmam gerekiyormuş. Lütfen uyandığımda, lütfen uyandığımda cansız manken karşımda olmasın. Lütfen. <laughs> Oğlum peki uyanmasam beni parmaklayacak mıydın sen? Geldi gene zenci adam. Al bunu git. Kapatma kapıyı. Al git işte ya. Fena çıkarmadın. Zaten bu sadece bir deneyim süreci mi? Abi. Seninle daha çok iş yapacağız. Başka bir zaman diliminde görüşmek üzere.